Brawl Stars'a geleceğiz. Bu arada arkadaşlar yakında Among Us videosu da gelecek. Arkadaşlar ye- biliyorsunuz yeni ay yılı geldi. O yüzden efsane kostümler geldi. Yani görüyorsunuz zaten ekran. Ben şimdi yeni ay yılına özel mega kutu açacağız arkadaşlar. Ücretsiz. Arkadaşlar hemen şuradan dükkan diyelim. Bakın arkadaşlar, ilk önce ablama taktiğimi yaptıracağım. Abla taktik yapar mısın abla?
Evet, bir saniye. Taktiğimizi yapalım. Arkadaşlar, taktiğimizi öğrendiniz. Hemen biz tak, e, taktiğimizi yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi taktiğimizi yaptık. Kutuyu açıyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm enerjinizi yollayın lütfen.
Hadi. Ve ve hadi.
Ve
Hadi. Ah.
arkadaşlar ya ne?
Ah be.
Arkadaşlar sizin böyle şansınız olmasın. Bizim şansımız çok kötü.
Aynen arkadaşlar, bu aralar kötü ama bonus demesi çok güzel.
Aynen.
Evet arkadaşlar, buradan karakter çıkaramadık ama benim hesabımda da öyle. Yusuf'ta da beş bin kupada mega kutuya çok az kaldı. Bu megadan bir şey çıkartırız arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hoşça kalın.